Bekle.
Bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar. Merhaba sizlerle bir tane video çekeceğiz. Köpekleri bugün yanımızda ayıcık bebek var. Selam. Bebek var.
Hadi şimdi akıllı kızlar olacağız. Yerde bakalım kim en çok şeyleri toplarsa o birinci olacak. Hadi bakalım. Topluyorum.
Evet. Sen de mi kızsın?
Hadi bakalım yarışı kim kazanacak? Çabuk çabuk Hasan Ali önde.
Ben de öyle.
Aferin Helin Damla, Ecrin, Ebrar. Aferin size.
Sakin olun.
Ebrar arkanda bir tane kaldı Ebrar.
Arkadaşlar çiçek kaldı.
Helin Damla senin arkanda bir sürü var.
Benim az kaldı. Benim kime? Bitti.
Oo.
Bitmedi.
Tamam. Bakalım yarışı kim kazanacak? Hadi çabuk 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 çabuk.
Allah. Evet. Evet. Çok pis toplamalıyım.
Burada kalmadı. Hepsi orada.
Kendamlayla ben ben.
Orada bir tane varmış. Onları da ben alayım. Hadi bakalım.
O kadar önemli değil. Ya o kazanı kazandı. O bitirmedi. Ben sanırım bitti. Ben sanırım. Kazananı ben aldım.
Aferin size. Hasan Ali sen de topladın mı?
Kazananı ben aldım.
Aferin size. Ebru. Helin Damla sen de bitirdin mi?
Kendamlayla Esma. Evet.
Aferin kızıma.
Ben bitirdim.
Evet hoş geldin. Oley be. Aferin size.
Bitti.
Çok akıllı çocuklarsınız.
Şimdi bundan ya gerçek. Evet.
Evet.
Arka kalın arkadaşlar. Videomuza devam edin. Arka kalın.
Evet. Ayıcıkları da toplayın. Hadi bakayım.
Evet. Şimdi like atmayı unutmayın. Videomuza like atmayı, abone olmayı, kalp atmayı unutmayın. Aşka takılın.
Hoşça kalın Hasan Ali. Hoşça kal. Hayır.
Hoşça kalın.
<laughs> Kazaya uğradık, kazaya uğradık. Hayır, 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 hayır çocuklar hayır. Kazaya uğradık. Durun bakalım. Evet Ecrin abla, hadi sen de iyi akşamlar. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bay bay.
Görüşürüz.